Hazırsanız başlıyorum. Ben öncelikle sizlere hoş geldiniz diyorum hepinize. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanımefendi, adınız soyadınız.
Eda Edebali.
Nasıl birlikte söylüyor, zor valla. Beyefendi sizin.
Salih Himmetoğlu.
Sayın Eda Edebali, Sayın Salih Himmetoğlu. Doğru söyledim değil mi?
Evet.
Ses gelince. Evlenmek üzere belediyemize yapmış olduğunuz müracaatınız incelendi. Evliliğinize yasal bir engel görülmedi. Ancak ben bir kez de konuklarınızın ve sevgili şahitlerimizin huzurunda sizin sözlü beyanlarınızı almak istiyorum. Sayın Eda Edebali, hiçbir etki altında kalmadan, yalnız kendi isteğinizle, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu Sayın Salih Himmetoğlu beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Güzel. Tamamdır. Sayın Salih Himmetoğlu, siz de hiçbir etki altında kalmadan yalnız kendi isteğinizle iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu Sayın Eda Edebali hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki. Tamamdır, güzel. Şahitler duydunuz mu bu güzel çiftimizin cevaplarını?
Evet.
Duyduk hep birlikte.
Evet.
Gayet güzel, net. Peki sizler bu nikaha şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ediyorsunuz. Peki biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Şahitliğinizden dolayı teşekkürler. Şimdi defterimizi imzalayacağız.
Edacığım ayağına bas.
Sırayla. Şu sayfaya. Bak gelin hanım, senin yerin burası, bu noktayı kaybetti ama senin yerin de burası. Tamam. Önce imzanı at, ben sana poz verdireceğim. Evet, elinde kalem varken damat yaklaşın birbirinize ve aynı yere bakın. Sen de aynı şekilde. Önce imzanı alıyorum.
Evet.
Sonra beraber pozunuzu verin.
40 sene önceden
Ayağına bas, ayağına bas.
Alayım defterimi.
Ben de imzalıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyerek imzalıyorum. İnşallah. Evet. Devam ediyoruz. İmzalarımız tamam hepimizin. Sayın Eda Edebali, Sayın Salih Himmetoğlu. Konuklarınızın, sevgili şahitlerinizin ve benim huzurumda attığınız bu imzalarla vermiş olduğunuz evet cevaplarıyla evliliğiniz başlamış bulunuyor. Bu evliliğinizin sevgi, saygı ve hoşgörüye dayalı sürmesini diliyorum. Medeni Kanun'un belediye başkanlıklarına Çiğli Belediye Başkanımız Sayın Utku Gümrükçü'nün de bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ben de sizleri şu andan itibaren eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de tebrik ediyorum. Çok mutlu olun inşallah.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Çok mutlu olun inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah mesut etsin. Poz vereceğim sizinle. Şunu beraber alın. Gelin hanım, damat sen de tut bu ucundan. Biz gene şu fotoğrafçıya bakalım. Buyurun. Benim işim bitti. Siz devam edebilirsiniz.